Bir defa bu suçlardan tutuklama tedbiri uygulanmaz. Baktığınız zaman bunların cezaları belli.
Bahis için söylüyorsunuz değil mi hocam?
Bakın bahis içinde, şike içinde, bak bahis içinde, şike içinde önüme koyduğumda şuradan bahisin cezasına bakıyorum.
Şimdi tek tek konuşalım.
3 yıldan 5 yıla kadar.
Bahisin.
Evet evet. Yani oynamak suç değil zaten.
Şimdi onu bir daha anlatalım.
Oynamak suç değil. Bak oynamak suç değil.
Oynamak suç değil.
İdari para cezası var.
Evet.
Tamam. Onun cezası o dönemde efendim 5 bin liradan 20 bin liraya kadar idari para cezasıymış.
O da yasa dışı bahis oynamak.
Şimdi artmıştır. Aynen öyle. Yasal bahsi elbette oynayabilirsin.
İdari para ceza. Evet, yasal bahis oynuyorsun.
Çünkü orada hukuk uygunluk sebebi var, ruhsat var. Onun dışındaki oynatan bakımından, aracılık sağlayan, aracılık eden, imkan sağlayan bakımından cezalar belli.
Diğerlerine.
Geçtik şikeye. Arttırımını osunu busunu koysam 1 yıldan 3 yıla kadar hapis.
Şikenin sadece o kadar mı?
Tabii 6222 sayılı sporda şiddet ve düzensizliğin önlenmesine dair kanunun 11. maddesinin başlığı şike ve teşvik primi. Arttırsan arttırsan diyelim ki bahis oyunlarının sonuçlarını etkilemek amacıyla yarı oranında arttırılır diyor. Oldu 1,5 yıl, 4,5 yıl. Yani tutuklama tedbirleri bakımından kolay bir yol değil. Onu söyleyeyim.
Ama bir şey araya gireyim hocam.
Buna örgütlü diyorlar, şu diyorlar, bu diyorlar. Tutuklama yasağı var mı? Yok. Tabii ki üst sınırın cezası 2 yılı geçtiğinde tutuklama tedbirini tatbik etmem mümkün.
Şimdi